Patlama oldu. 6 insanımız mı 8 insanımız mı ne öldü? Ya hepimizin aklına aynı şey geliyor tabii doğal olarak. Yani bu bir refleks. Yani diyelim ki bizim aklımıza ilk başta seçimin ve siyasal İslam'ın gelmesi yanlış olsun. Doğru bir şey olmasın bu. Ne fark eder ki? Bunu siz yarattınız zaten yani. Yani bu ülkenin başına gelmiş en iğrenç şeysiniz siz. Siz kan emicilersiniz yani. Bize işte insanlar seçim ve siyasal İslam'ı hatırlayınca patlama olunca şey diyorlar. Kansızlar hemen her şeyi politikaya çekiyorlar falan. Oğlum siz kan emicisiniz. Senin seçmenin de aynı şekilde. Kim ki bunlarla tarihin herhangi bir yerinde son 21 senede tek bir an bile işbirliği yaptıysa hayatınızın sonuna kadar o kişiyi cancel yapın. Yani hiç başka bir şey yapmasına gerek yok. Burnuyla ağzıyla değil götüyle kuş tutsa bile onu sonsuza kadar cancel yapın. Ama şey de beni üzüyor. Yani biz de mesela empatiyetimizi çok düşürdük ya. Yani bir şeyleri naklen görebiliyor olmamız, Baudrillard'ın kulakları çınlasın ya da kemikleri titresin bilmiyorum. Bir şeyleri naklen görebiliyor olmamız bizde empatiyetimizi arttırması gerekirken düşürdü. Yani simülakrın hiper gerçekliğin böyle bir özelliği varmış demek. Yaşayarak gördük. Ya bir kişi bile şunu düşündü mü merak ediyorum. Yani bilmiyorum aranızda hisseden oldu mu bunu, oturup düşünen oldu mu? Tabii ki politik olan şeyi dile getir. O eyvallah da. Ya boktan bir hayatın var. Ay sonunu getirmeye çalışıyorsun. Ve bir pazar günü iğrenç bir hayatın var. Tam bir pazar günü bir yürüyüş yapayım diyorsun. Ailenle, sevdiklerine veya sevdiklerinin yanına gidiyorsun. Bir pazar günü Türkiye'nin en büyük caddesinde, İstiklal Caddesi'nde yürürken patlayarak ölüyorsun lan. Yani bunun üzerine bir düşün ya, bir iki dakika düşün yani. Bu empati yapın. İsterse 8 kişi ölsün, isterse 108 kişi ölsün. Biz mesela sayılar bizim için önemli olmaması gerekiyordu mesela. Ama sayılar bizim için de geçerli maalesef. Soma'da 301 tane madenci öldü. Ortalığı ayağa kaldırdık. Samimi söylüyorum. Yanlış olmasın ama sayılar ve tarihler. Ya onu takip eden bir yıl boyunca yanlış görmediysem ayrı ayrı yerlerde 40, 35-40 tane daha madenci ölmüştü. Hiç unutmuyorum. Hiçbir şey yapılmadı. Ayrı ayrı yerlerde, ayrı zamanlarda ve az sayıda oldukları için. Ya 301 ölse ne olur? 3 ölse ne olur ya?
Sen de istatistiğin kurallarına boyun eğmişsin. 301 tane ölmesi gerekiyor senin için ayağa kalkman için. Ya da son maden faciası. Empatiyi çok düşürdük. Simülakr bize neyle empati kurmamızı istiyorsa onunla empati kuruyoruz. Ve çok fazla enformasyonla haşır neşir olduğumuz için beyin enformasyonu duyguya taşıyamıyor bile. Yani o kadar yoğun bir enformasyon var ki hallaç pamuğuna dönüyorsun zihinsel olarak. Ve motomot bir şey oluyorsun. O siyaset falan durmadan bir şeyler. Her konuyla ilgili fikir beyan etmek zorunda değilsin yani. Ya bu senin ergen olduğunu göstergesidir bu arada. Her konuyla ilgili fikir beyan etmeye refleksi hissediyorsan sen ergensin demektir. Net bir şey yani. Her konuyla ilgili fikir beyan etme oğlum. Etme yani. Bir şeyleri hisset lan. Kendi kendine bir şeyleri hisset. Yani senden çıkarıyorsun onu, internete koyuyorsun ve kurtuluyorsun ondan. Hissetmekten kurtarıyorsun kendini. Kurtulma bundan. Hisset bunu. Düşün, o insanın orada yürürken yaşadığı şeyi hissetmeye çalış. İlla bir şeyin videosu olması gerekmiyor ya. Senin hayal gücün var. O insanlar ölmeden önce son saniyede bile hayatlarını akıllarından geçiremediler bile. O kadar hızlı öldüler bak. Senin muhtemelen böyle bir şansın olacak. Ölmeden önce hayatını düşüneceksin. Onun öyle bir şansı bile olmadı. Saniyede. Bu politik olandan bağımsız mı? Tabii ki değil. Ama varoluşsal olandan da bağımsız değil. Varoluşsal veçenizi bu kadar baskılamayın. Bu kadar ontik düzeye çekilmeyin yani. Ben işte biraz daha böyle mevzularda derinden etkileniyorum. Yani çok fazla empati kurduğum için sanırım. Bu da benim ömrümü azaltacaktır. Zaten azaltmıştır da yani. Biliyorum. Ama sorun değil yani. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır diyor ya Dostoyevski. Ben o şekilde yani 90 sene yaşayacağıma hiçbir şeye alışmadan 60 sene yaşamayı, 50 sene yaşamayı tercih ediyorum yani. Gerek yok. Bir önceki doğaçlamaya bayağı yorum attınız. Sağ olun.
O kadar podcast yaptı şu kardeşiniz, şu yoldaşınız. <laughs> Bu kadar yorum atmadınız yani bana. İlla görünmemiz mi gerekiyor burada? Tabii ki görünme çok daha ilgi çekici bir şeydir ama benim insanların dikkatini çekmesi gereken şeyin enformasyon olduğunu düşündüğüm için görüntüyü kullanmamaya daha çok gayret gösteriyorum. Mesela radyoda bir işi yaparken radyoda dinlediğim bir şey aklında daha iyi yer eder mesela. Çünkü bilinç dışında dinliyorsun onu ya. Biraz podcast'in mantığı da budur yani. Sen oturup bu şekilde podcast'i dinleyebilirsin tabii ki istiyorsan da. Başka bir şey yaparken falan da dinleyebilirsin. Yani ben bana odaklanmanı istemiyorum. Genelde bir arkadaşımız güzel bir yorum yapmış. İşte sağcıların çok fazla sohbet ettiği kanal var, bizim antikapitalistlerin yok falan fistan diye. Eyvallah ama şöyle de bir şey var. Şimdi burada ortada bir tane adam var, tamam mı? Ortada bir tane adam duruyor. Bunun etrafında yüz binlerce başka insan var, özne. Ve bu öznelerin gözleri sadece bu adama bakıyor. Bu adamın gözleri de hiçbir şeye bakmıyor. Bu adamın gözleri aynaya bakıyor. Ve bu öznelerin hepsi birbirlerinden atomik biçimde. Yani izole atomik biçimdeler. Birbirlerini de görmüyorlar. Birbirleriyle etkileşim halinde de değiller. Çoğu zaman %90'ı. Bu bir iletişim değildir. Bu bir kolektivite değildir. Bu bir ilişkisellik değildir. Ortada bir tane adam duruyor, orijin. Herkes ona doğru dönük, akış tek taraflı. Yani chatten yazmayı akış zannetmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani akış tek taraflı. Yani onların kurduğu iletişime sokayım yani. O değil. Bizim istediğimiz mevzu o değil. Bize daha kamusal, daha organik bir şeyler lazım. Ben öyle bir şeye dönüşmek istemem. Kesinlikle. Herkesin bana dönmesi. Hayır. Hepimiz birbirimize dönelim. Hepimiz birbirimize sohbet edelim. Beni takip eden insanlar, beni izleyen insanlar birbirleriyle de sohbet etmiyorlarsa ben neden varım ki orada ya? Ben kendime ne yapmaya çalışıyorum ki ben? Parti sözcüsü müyüm ben? Ne yapmaya çalışıyorum? Yani meclise gireceğim, oy mu topluyorum? Ne yapıyorum yani? Biz, önemli olan bizlik mevzusu yani. Farklılıklarımızla birlikte antikapitalist bir demokratik ortam yaratabilmek. Yoksa meclisin tepesine geçip meclis başkanı gibi o zaman bir tane özne konuşsun. Diğer hepsi böyle onu izlesin, alkışlasın ya da yuh desin yani. Mevzu o değil. Hepimiz kürsüde olmamız lazım. Bir şekilde aramızda daha organik bir sohbet kurmanın yollarını bulmamız gerekiyor. Bilmiyorum, ben o kadar kafam basmıyor. Dinozor olduğum için.
Sinirli olduğumda da yayın açmak istemezdim aslında ya. Neyse. Ha. Arkadaşımızın biri yorum yapmış geçenki doğaçlama sohbete. Peki demiş, asi olunmadan devrimci olunabilir mi? Şimdi bu videoyu izleyen yeni, kanala yeni gelmiş. Bu video ile birlikte gelmiş ve bir önceki doğaçlama video ile gelmiş insanlara da sesleniyorum. Bu kanal bu doğaçlama sohbetlerle alakalı bir kanal değil. Beni takip eden 750 tane insan var. Onlar için çekiyorum bunu. Onların içinden de 100-150 tane kişi var. O aslında tamamen onlar için çekiyorum. Yani YouTube'da şöyle bir özellik olsa sadece videolarını takipçilerin görsün diye bir özellik olsa gerçekten bu doğaçlama videoların hepsini o şekilde sunardım. Ya bunların çünkü yeni bir takipçi getirmesini istemiyorum bana. Benim asıl mevzularım podcastlerim çünkü. Ciddiye alacağınız yer orası. Yani burada anlattığım şeylere böyle ahım şahım yüksek yorumlar yapmayın. Oraya yapın. Orası mevzumuz. Mesela orada asi ve devrimci arasındaki fark diyorum. Aslında Erich Fromm orada asi değil, isyancı sözcüğünü kullanıyor. Ha, aynı anlama çıkar sonuçta da farklı bir sözcük de hatırlayabilirdim mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Ehemmiyeti yok burada konuştuğumuz şeylerin. Arkadaşın sorusuna cevap vermemiz gerekirse asi olunmadan devrimci olunabilir mi peki? Çok basit bir korelasyon kuralım bununla ilgili. Bir sağcı asi olabilir mi? Olabilir değil mi? O zaman neymiş? Her devrimci asiymiş ama her asi devrimci değilmiş. Bu kadar. <laughs> Yani gerçekten yüksek derecede asi ruhlu birini tanıyordum ben. Solda askere gidip geldikten sonra Nihal Atsızcı oldu. <laughs> Türkçü oldu. Bu bir tane örnek. Bir tane abi biliyordum mesela. O zamanlar benim yaşımda. Ben muhtemelen sizin yaşınızdayım. Yani muhtemelen burada 22-23 yaşındaki dostlarım var. Ben o zamanlar o yaştayım. Abi yaptığı militan eylemleri anlatıyordu bana işte bir gün şeyde kamp yapıyordum ben. Böyle giriştikleri militan eylemleri, koştukları şeyleri falan anlatıyordu. Şu an liberal herif mesela 30 yaşında. Yaşasın liberalizm falan diyordu böyle karşımda konuşuyoruz böyle kamp yapıyoruz birlikte. Daha doğrusu birlikte kamp yapmıyoruz ama kamp alanında denk geldik. Abi yaşasın liberalizm sokarım bunların yapacağı işe falan fistan diye konuşuyordu ve çok hararetli bir liberalizm savunucusu olmuştu. Demek istediğim bu, anladın mı? Yani asiyet üzerinden kendini konumlandıramazsın çünkü asilik dalgalı bir şeydir. Yani her kabın içine girebilir asilik. Yani sağcının kabına girebilir, liberalin kabına girebilir ki liberalin kabına girdi. Şu an biliyorsunuz anarko kapitalizm diye salak saçma bir şey var. <laughs> Çok yayıldı gençler arasında. Yayılsın, önemli değil. Çünkü bir raddeden sonra ya anarkoyu seçecekler ya kapitalizmi seçecekler. Onunla devam edemezler. Yani dediğim gibi solcunun, liberalin, Hatta postmodernliğin, hatta işte sağcının dediğim gibi bir ruh durumu olabilir asilik. Asiyet üzerinden kendini konumlandırırsan patlarsın. Sanırım o sorunun cevabını vermiş oldum. Bunu da çok güzel kestim be. Vallahi. Bakar mısın şuna? Şu tatlılığa. Ama burayı yanları dikmek falan çok zor. O daha sonra. Hüseyin Nihal Atsız demişken onun da bir kitabını okudum ben. Ruh Adam diye bir kitabı vardı. Edebiyat kitabı. Yani çok övüldü. Ben aşırı derecede sıkılmıştım onu okurken. Ama iyi bir kitaptır herhalde. Yani öyle Nihal Atsız yazdı diye şey yapmayayım da. Belki güzel bir kitaptır. Ben sıkılmıştım çok. <clears throat> Ki ben Yaşar Kemal'in kitaplarını bile bitirememiş bir insanım. Aşırı derecede sıkıldığım için. Edebiyattan mı bahsetsek ya? Soft bir şeyler mi yapsak böyle? <laughs> Edebiyatı çok önemsizleştirdik son zamanlarda. O akademist modadan dolayı böyle edebiyat çok önemsiz bir şeymiş gibi <clears throat> lanse ediliyor. Ama edebiyat zihin yapılanmamızı etkileyen çok önemli bir alan. Artık mesela sessizce hayal kurma yetimizi kaybettik. İnternette hazır hayaller var, onları tüketiyoruz sürekli. Kendimiz hayal kurmuyoruz, sessizce bir şeyin üzerinde düşünmüyoruz. Edebiyat bunu engelleyebilecek bir şeydir. Ama iyi bir edebiyat lazım. İyi edebiyat da tabii çok göreceli. Ama o kadar da göreceli değil. Yani Allah da ötesini bırak değil mesela. Gerçi o edebiyat mı bilmiyorum yani. Ben edebiyat da yaptım bu arada. Ben roman da yazdım biraz. <laughs> Yani benim 350 sayfalık bir romanım var. Basılmadı. Biri çok geçmişte yazmıştım. Birisinin aracılığıyla bir editöre gönderttim. Editör şöyle bir dönüş yapmış. <clears throat> Ya bunu yazan kişi akademisyen mi? <laughs> Yani bunu kendimi öveyim diye söylemiyorum. Saçma sapan bir şey bu. Öyle edebiyat mı yapılır? Yani akademik düşüncelerimi kurguya yedirememişim. Boktan bir şey çıkmış ortaya. Sonra bıraktım edebiyat yapmayı. Son kez bir şiir yazdım. 200 mısralık. O da SentezFikir blogumda duruyor. Benim için en iyi edebiyat eserleri neler diye düşüneceğim. Şöyle bir Frank Herbert'in Dune'u, Bence dünya üzerinde yazılmış eşi benzeri olmayan en iyi edebiyat eseri. Yani Dune'u güzel yapan çok fazla etmen var. Yani Dune salt bir bilim kurgu kitabı değil. Yani bilim kurguyu amaç olarak kullanmıyor, araç olarak kullanıyor. Mesela işte ne bileyim, mekiklerle gezegen değiştiriyorsun. <clears throat> Oraya bir şeyler kuruyorsun. Birçok bizde olmayan bilim kurgusal cihazlar var teknolojik. Ama bir yandan da Dune gezegeninin kendisinde devasa solucanlar var. Ve bu da biyolojik bir şey. Yeni bir biyolojik gerçeklik koyuyor ortaya Frank Herbert ve fantastik olanla bilim kurgu olan iç içe geçmiş oluyor. Ama sadece bununla da ibaret değil. Dune gezegeninin içerisinde insanlar arası entrikalar, sohbetler aşırı derecede doğal ve kendine has. Bu da yetmiyor Frank Herbert için. Çok yüksek seviyede din sosyolojisi, siyaset sosyolojisi ve felsefe yapıyor kitapta. Ya bunların hepsinin bir kitapta hepsi at başı gidecek biçimde sentezlenebilmesi ancak bir dahinin yapabileceği bir şeydir. Eğer birazcık böyle kurgusal bir şeyler yazmayı denediyseniz Dune'u bir okuyun. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ya da okuduysanız zaten hissetmişsinizdir bunu. Olağanüstü bir şey. Yani onun kıyaslayabileceğiniz bir yazar yok dünya üzerinde. Kıyaslayabiliyorsanız muhtemelen tek taraflı bakıyorsunuzdur. Mesela kurguya bakıyorsunuzdur. Isaac Asimov'la kıyaslıyorsunuzdur. Hayır. O ayrı bir kıyaslama olabilir. Lokal. Yani tek bir şey üzerinde kıyaslayabilirsin. Ama bütünsel olarak baktığında Frank Herbert başka bir şey. Onun yapabildiği felsefeyi herhangi bir kitabında yapabilen bir edebiyatçı görmedim ben. Bir önceki podcast'te de biraz teori pratik içinde bir şeyler söylemiş olduk. Görüyorsun yani ne iş yaparsan yap, teori ve pratiğin at başı gidiyorsa senin ve ikisine birden önem veriyorsan, ikisini birden barındırıyorsan ne iş yaparsan yap güzel şeyler çıkıyor ortaya. Ve Frank Herbert böyle bir adamdı. Maceracı bir adamdı. İşte botanikçiydi yanlış hatırlamıyorsam. Vahşi yaşamda hayatta kalma uzmanı, gazeteci, savaş muhabiri. Muhtemelen birçok yer gezmiş. Doğu'yu gezmiş muhtemelen. <clears throat> Fremenleri yazarken benim fikrimce Fas'ta Marrakeş diye bir şehir var. Marrakeş halkından esinlendiğini düşünüyorum ben. Onu da Elias Canetti'nin Marrakeş'ten Sesler kitabını okurken fark ettim. Yani çok fazla yaşamış ve muhtemelen felsefe, sosyoloji, psikoloji, din, kültür üzerine de çok fazla okumalar yapmış. Görüyorsun nasıl hoş bir şey çıkıyor ortaya. Yani bir tarafa kapanırsan, bir veçeye kapanırsan patlıyorsun. Aptal aptal şeylerle uğraşıyorsun. İkisi birden at başı gitmeli.
Onun dışında benim için edebiyat, Frank Herbert'i bir kenara koyarsam, benim için edebiyat karanlık olmalı. Çünkü ben karanlık bir yazardım. Hala bir şiir yazmak istediğimdeki en son işte 2 sene önce yazdım. Her zaman karanlık bir şey yazarım. Küçük bir öykü yazdım mesela 50 sayfalık, 40-50 sayfalık uzun öykü oluyor herhalde onlar. O da mesela full karanlık. Aydınlık olan bir şey ben edebiyatta yazamıyorum. O benim daha çok felsefe, sosyolojide dışa vurabildiğim bir alan. Aydınlık tarafım. Karanlık tarafım hep edebiyatta ve müzikte vurabiliyorum. Mesela elime gitarımı aldığım zaman hep böyle biraz daha karanlık melodiler ya da psychedelic melodiler çıkarabiliyorum. Yani sanat benim için biraz karanlıkla eşdeğer. Tabii ki herkes de farklı şeylerin dışa vurmasını sağlayabilir. Ama ben de daha çok karanlık okumayı sevdiğim şeyler de Herbert dışında karanlık oluyor. O yüzden benim için yine iyi edebiyattan bahsediyorduk. <clears throat> En iyi kitaplardan bir tanesi Louis Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuğu'dur. Gecenin Sonuna Yolculuğu okuduktan sonra eğer bu tarzda bir şey yazmaya meyilli bir insansan yazacağın şeyi 2 veya 3 defa düşünmen gerekir. Öyle bir kitap yani. Öyle bir kitap. İnanılmaz bir dili var bir kere. Yani çevirisi bile inanılmaz iyi. <laughs> Orijinalini düşünemiyorum. Muhteşem duru, muhteşem ritmik ve aynı zamanda derin. O dili yakalayabilmek için yaşamış olmak lazım aynı zamanda işte. Çünkü yaşamın ritmine çok uygun. Bizim prekar yaşamımızın ritmine çok uygun. Savrulmaya çok uygun. Bir ritim akıyor ve o kederin ve aynı zamanda kahkahanın içerisinde sen de neye uğradığını şaşırıyorsun ve gecenin sonuna doğru yürüyorsun. Olağanüstü bir kitap. Dil olarak olağanüstü bir kitap. Burada edebiyattan 2 tane kitap örneği vereyim dedim yani. Şimdi aklıma geldi. Ha benim son 2 senede bir tane falan edebiyat kitabı okudum herhalde. O da en son okuduğum kitap şey Halabek'in neydi lan? Ne yaşamlardı Halabek'in kitabı? Parçalanmış Hayatlar mıydı? Neydi? Halabek'in kitabı işte. <laughs> Zaten arattığınızda görürsünüz. Halabek bilmem ne hayatlar mı? Bilmem ne yaşamlar mı ne? Onun mesela o çok hoşuma gitmişti. Halbuki benim düşüncelerimle çok zıt şeyler de var kitabın içerisinde. Ama yaşamın karanlığı böyledir işte. Zaten yaşam bir savaş alanıdır bizler için ve istediğimiz şeyleri bulamayız. İstediğimiz şeyleri bulamıyor olmaya göğüs germemiz gerekir. Bir strateji oyunu oynamıyoruz çünkü. Hayat serttir.
Houellebecq'in o Parçalanmış Hayatlar mı neydi işte o kitabı bana Zygmunt Bauman'ın Iskarta Hayatlar diye bir kitabı var. Prekaryanın yaşamını <clears throat> anlatıyor. Sosyoloji kitabı tabii ki. Onun sanki edebiyatlaştırılmış, karanlık bir şekilde edebiyatlaştırılmış hali gibi gelmişti. Patlamadan başladık. Houellebecq'in adını hatırlamadığımız kitabından bahsediyoruz. İşte bu yüzden buradaki muhabbeti <laughs> ciddiye almayın arkadaşlar. Bak adamın kitabın adını hatırlamıyorum. En son okuduğum edebiyat kitabının adını hatırlamıyorum. Burayı ciddiye almayın.